Selamlar. Bir önceki bölümde iki yüzüncü ayette dünya perest yaşayanlar için e, tüm işlerin sonunda boşa kürek sallamak olduğunu okuduktan sonra e, Naziyat otuz yedi ve devamında dünyevi çıkarları en ön plana alanların varacakları yer cehennem. Yani derin pislik çukuru olduğunu da şu an okuyoruz. Bir de Yunus yedi ile başlayan paragrafta dünya hayatından başka memnuniyet düşünmeyenler için elleriyle kendilerini yine aynı yere götür, götürürler. Eksilme korkusu olmadan düzelten davranışları, davranışları olanlar hariç der. Yani mesela artık hiç kimseyle uğraşmak istemiyorum. İşte bir sahil kasabasında, bahçeli bir evde mutlu mesut yaşamak istiyorum, huzur arıyorum diye konuşuruz ya bazen. İşte kitabın asıl derdinden kaçma eğilimidir. Boşa kürek sallamaktır diyor bu kitap. Ayrıca sorunlardan kaçarak sadece kendi zevki, kendi umutları, kendi beklentileri, kendi çıkarı için yaşamanın insanı cehenneme götüreceği yazıyor. Zengin olma hayalleri peşinde koşmanın sonucunu bu kitapla birlikte anladıktan sonra şu aksakallı toteme bir kulak verelim mi?
Parayı bulacağız, nasıl zengin olacağız demiş.
Bakalım ne diyor?
Aslında çok basit. Nedir? Parayı bulmanın yolu nedir? Vakıa suresini okumak. Her gün işe gidermiş gibi mutlaka Vakıa suresini güzelce öğreneceksin. Her gün okuyacaksın. Para çünkü seni bulacak. Çalışmayacağız mı hocam? Çalışmana da gerek yok. Vakıa suresini oku, çalışmana gerek yok. Bu kadar basit.
Şimdi kitap bu uğurda yaşamayı lanetlerken bu herifler zenginlik için kitabın ayetlerini araç haline getirmiş. Bu kitapla hiçbir alakaları yok. Hiçbir. Şimdi biz iki yüz birden okuyalım bakalım kitap başka neler öğretecek bize. iki yüzü hatırlıyoruz. Dünyevi çıkarlar peşinde koşmak boşa kürek sallamaktır. Ve minhum ve onlardan men yekulu kimisi söylüyor Rabbena diyorlar ki Rabbena atina ver bize fit dünya dünyada ver haseneten iyilik güzellik aktarımı, saygı sevgi aktarımı. Hasene, ihsan kelimesini hatırlıyoruz. Ve fil ahireti ve en sonunda da hasene iyilik ver ahirette. Ve kına azabennar ve kor sıkıntısına karşı bizi önemse.
Kimisi de böyle konuşur diyor. Kimi sadece dünya peşinde koşar, dünya çıkarları. Kimi de böyle söyler diyor. Ulaike işte onlar lehum onlara nasibun bir parça vardır. Bir şeyin bütünün içinden bir parça demek nasip. Kılıcın sapı gibi sözlük anlamlarda öyle geçiyor. Hani kılıcın tamamının içinde sap bir bölümüdür ya, onun gibi. Mimma o şeyden kesebu. Kazandıklarının içinden bir parça vardır. Bir bölüm vardır. Ha, hepsi onun değildir o zaman. Vallahu seri'ul hisab. Yaratıcı hesabı hızlı görendir. Ben bu seri'ul hisap ee, bu kalıbı bir de Nur otuz dokuzda geçmiş. Yabancı gelmedi bana. Geçtiği diğer yeri aradım. E, aynı şeyler geçince anlam e, şeyi köprüsü kurmaya çalışıyorum. Bakın ayete dikkat edin. Kazandıklarının hepsini yemeyenler hakkında hesabı hızlı, hızlı gören Tanrı bir de kazandıklarımın hepsi benimdir deyip hepsini örtenler, kimseye koklatmayanlar hakkında da yine hesabı hızlı görendir diye okuyoruz. İlginç değil mi? İki zıt kutup, ortak payda hesabın şipşak görülecek olması. İşte bana öyle geliyor ki bu hac konferansına gelip de bu bilinci kazanmadan dönmek yok. <clears throat> Vezkuru, düşünün üzerinde, ayıklayın Allah'ı, fi eyyam ma'dudat, sayılı birkaç gün. En az üç, en fazla on. Bu kavramı öğrenmiştik. En az üç gün boyunca hatalarınızı ayıklayın. Yaşa ve yaşat konusu hakkında, insanlık hakkında, doğa, tabiat, canlılar hakkında. Femin her kim teaccele, kısaltır, acele eder yani. Yevmeyni, iki gün. Fela ism, ona bir kabahat, suç yoktur aleyhi üzerine. Ve men teahhare, her kim uzatır. Hani ikiye kısaltana suç yoktur. Uzatana da ismen aleyhi, ona da suç yoktur. Ama li için, kim için, men o kimse ki itteka, empatiyi öğrenmiştir. Kabul etmiştir. Vettekullâhe, insanlığa karşı empatili olun. Ve alemu, bilir Allah ennekum sizi ileyhi tuhşerun. Bilin ki ona döneceksiniz. Haşere kelimesi, tuhşeru kelimesi, haşır, Kelimesi, bakın bu e, sadece insanların toplanması değil, anlamın içinde o toplanmanın amacı da var. Herkesin karşılığını alması toplantısıymış. Yani bakın ne diyor? Misilleme için toplan, toplanılacak. E, bu iki yüz üçüncü ayetin bir de tapınak dinine göre uyarlamak için yapılmış çevirilerden bir tanesi Ali Akın'ın çevirisi bu. Kendisi akla önem veren birisidir. Hurafelere hiç yüz vermez. Böyle birinin yaptığı çevirme. Ona da dikkat. Tiyatro dininde Mina denen bir yer var. Kitap buralardan bahsetmiş olsun diye ne gerekiyorsa yapmış. Tüm çevirmenler yapmış. Burası kurban kesme yeri. Peki ne alaka kurban kesme? İbrahim'in hikayesini artık herkes biliyor. Tam çocuğunun kafasını kesecekken gökten kanatlı bir mahluk gelip dur yapma diyor. O da eliyle böyle eh, bırak diyor, yapacağım diyor. Bu tiyatronun anlatıldığı, işte böyle şeyler konuşuluyor orada. Ondan sonra onun üzerine hayvan kesiyorlar falan. Bu tiyatronun aynısını her sene yaşıyorlar. Ben her sene diyorum, siz ona bakmayın. Haccın vakti konusunda da haram aylar gibi bir totemler karar birliğine varamamışlar. Bu yüzden o da sürekli hareket ediyor. Bakın iki tane haber gösteriyorum. İkisi de hac haberi, ikisinin de tarihi çok farklı. Durum böyle. Ve minen nası, insanlardan men, her kim, o kimse, kimisi, yu'cibuke kavluhu, seni acayip eder ki, seni yani hayran bırakabilir, dikkatini çeker. Kavluhu, söylemi, konuşması. Fi hayatit dünya, dünya hayatı üzerine. Ve yuşhidu, ve şahit eder Allah'ı, yaratıcıyı, ala üzerine, ma fi kalbihi, kalbindeki olana şahit tutar. Yani e, iyi niyetli olduğundan bahseder diyelim. Ve huve elettul hisam. Halbuki o hisamdır. Azılı bir e, rakiptir. Seni boşa çıkartmaya çalışıyordur. Bu kitabı takip edenler de bunu hep yaşar. Bu bir kişiye has bir ayet değil. Bakın, ne zaman bu kitabı dillendirseniz mutlaka azılı bir rakip çıkar ve sizi alt etmeye, geçersiz bırakmaya çalışır.
Ve izâ tevellâ se'a, dönüp gittiğinde bir koşuşturmaya girer, çabaya girer. Fil art, yeryüzünde, ne için? Li için, yufsidu, hayatı çürütmek, fiha, orada. Ve yuhlike, tüketip yok etmek, helak etmek yani yok etmek. El harsu ve nesl, nesli ve ürünü, yani canlılığı, sosyal hayatı, yaşa ve yaşat ilkesine bağlı olan, hareket eden her şeyi çürütüp yok etmeye çalışır. Vallahu la yuhibbul fesat. İnsanlık, doğa, tabiat, yaratıcı böyle hayatı çürütmeyi hiç sevmez. Ve izâ qîle, ona söylendiğinde, lehu, ona, ittekallah, insanlığa karşı biraz empati sahibi ol, İnsanları kendi yerine koy denildiğinde, ehazathu, onu alır bir izzet, yani bir büyüklenme, bil isim, suç olarak, fe hasbuhul cehennem, onun hesabını cehennem görecektir. Ve le bi'sel mihat, ne kötü bir döşektir orası. Ve minen nasi, insanlardan men yeş, men yeşri, e, o kimse ki e, satıyor, harcıyor, nefsehu, kendini ha, adıyor, harcıyor. İptigâe, son yani sınırlarını zorluyor. Merzatillah, Allah rızası için, yani insanlık için. Vallahu rauf, yaratıcı ona çok naziktir bir ibad. O hizmetkarına karşı çok naziktir. Ya eyyühellezine amenu, ey kaybetmekten korkmayanlar, paylaşmaktan korkmayanlar, eksilirim diye canı yanmayanlar. Udhulu, dahil olun, fissilme, bağımsızlığa dahil olun. Yani lekelerden arınmaya, mezhepçilik, dincilik, totemcilik, cemaatçilik, şuculuk, bütün lekelerden arının. Kâffeten, topyekün. Ve lâ tettebi'u, ta, tabi olmayın. Hutuvati şeytan, o şeytanın adımlarını takip etmeyin. Kimin? Az önce fesat e, yapan e, azılı rakip vardı ya. İşte o. Onun adımlarını takip etmeyin. İnnehu, o lekum, size aduv, düşmandır, mübin. Çok net düşman olduğu halde onu takip etmeyin. Fe izâ zeleltum, ayağınız kaydığında sizin, min ba'di, bundan sonra, ma caetkum, size gelen, hani bu bunca neyden sonra? Beyinat, bu açıklamalardan sonra ayağınız kayarsa fe'lemu, bilin ki ennallâhe azizun zunt, azizun hakim. Allah ee, azizdir, yenilgisizdir ve hakimdir. Hüküm, doğru karar sahibidir, kontrol sahibidir.
Bu iki yüz sekizde ben her zaman hani Allah kavramını insanlığa uyarlarım. Şimdi nasıl ki yanlış kişilerin adımlarına uyarsanız ki haberlerde görüyoruz, Tanrı adına konuşup insanları örgütleyen, daha sonra aslında azılı bir düşman olduğu ortaya çıkan insanlar nasıl ki cezalarını, hükü-, karşılıklarını mahkemelerde görüyorlarsa, aynen burada yazdığı gibi. Yani toplum ortak vicdanı aşamazlar. Ve ortak, e, toplumun ortak kararı onlara hükmünü verir. Şimdi çeviri değil diyorum ama insanlar ısrarla bunu çeviri olarak anlıyorlar. Tekrar tekrar söyleyeyim, çeviri değil. Kur'an'ın anlamı üzerinde felsefi düşünceye geçelim. Benim yaptığım düşünceye. Sesli düşünce. iki yüz bir. Efendimiz, bize dünyada iyilikler ver ve sonuna kadar biz de bu iyilikleri sürdürelim. Kor sıkıntısına karşı halimizi önemse. Kazandıklarının bir bölümü onlarındır. Doğaya can veren hesabı da hızlı yapar. Birkaç gün boyunca insanlığın hali ve ortak vicdan adına derin derin düşünün. İnsanların halini içselleştiren için iki gün sürdürmek ya da üç günden fazla kalmak suç olmaz. Tüm canlılara karşı empatili olun ve şunu iyi bilin ki hepiniz karşılığını almak üzere bir araya geleceksiniz. Kimi insan iyi niyetli olduğuna Tanrı'yı şahit tutarak yanlış hedefi savunurken karşı konulamaz argümanlar öne sürebilir. Oysa seni alt etmek isteyen azılı bir düşmandır. Yeryüzünde bir arayışa girince nesli ve ekini yok etmeye yönelik sosyal hayatı çürütür. Oysa doğa canlılığın çürümesini sevmez. Ona insanların halini içselleştir, onları da kendin gibi önemse dendiğinde yersiz bir kibre bürünür ve onun hesabını cehennem görecek. Ne berbat bir çukur. Bir de toplumsal çıkar uğruna tüm benliğiyle kendi sınırlarını zorlayan kimse olur ya, yaratıcısı böyle bir hizmetkara karşı çok naziktir. Ey paylaşmaktan, eksilmekten korkmayanlar! Her türlü cemaat, lider, imam, totem, mezhep etiketlerinden Bağımsızlar Kulübü'ne topyekün dahil olun. Hayatı tüketme peşindeki azılı rakiplerin adımlarını takip etmeyin. Onun düşman olduğu apaçık ortada. Eğer size gelen bu bildirimlerden sonra ayağınız yanlışa kayarsa şunu bilin ki yaratıcı yenilgisizdir ve kontrol sahibidir. Görüşmek üzere.